İdeal bir Sir ağda servisi için öncelikle ağda odası rahat çalışmaya imkan verecek genişlikte ve havadar olmalıdır. Aynı zamanda müşteriye rahat servis verebilmek için muayene yataklarından da yararlanabilirsiniz. Bunun dışında uzmanın tercihine göre konserve ve kartuş makineleri tercih edilebilir. Yine işlem sırasında kullanabilecek yeterli miktarda ağda odada bulunması gereklidir. Bunun dışında ağda öncesi ve sonrasında tercih edebileceğiniz yağ, losyon, pudra, antibakteriyel temizleme jeli uzman tarafından yine odada bulunması gerekir. Bunun dışında diğer tek kullanımlık ürünler, spatulalar, eldivenler ideal Sir ağda servisi için gerek duyulan malzemelerin içinde yer alır. Malzemelerimizi rahat taşıyabileceğimiz, servisi rahat yapabileceğimiz standlar, işlem yapan kişiye aynı zamanda pratik uygulamayı desteklemesinde yardımcı olur. Bunun dışında ideal Sir ağda servisinde müşterinize uygulayabileceğiniz bazı özel bakımlar da bulunmaktadır. Özellikle kıl dönmesi, batık problemine karşı ağda öncesi veya sonrası kullanabileceğiniz Stopping Growth, batık problemine karşı müşterinize destek olmanızı sağlar. Bunun dışında ağdadan hemen sonra cilt üzerine tatbik edebileceğiniz ampuller ile kıl çıkış sürelerini uzatarak müşterinize ekstra bakım yapmış olursunuz. Ampuller içerdikleri papaya sayesinde ciltte bakım yapmanızı destekler. İdeal Sir ağda odası için tanacan.com adresindeki resmi inceleyebilirsiniz.